Doğanın mucizeleri, şelaleler, nehirler ve denizlerle tanışın. Deniz nasıl bir yer? Deniz, suyun büyük bir alanı kapladığı, tuzlu suya sahip bir yerdir. Nehir nereye akar? Nehir genellikle denize akar. Şelale yüksek mi? Evet, şelaleler genellikle yüksek ve etkileyicidir. Okyanus dünyanın neresinde bulunur? Okyanus dünyanın her yerinde bulunur. Ahmet nehirde ne yapmayı sever? Ahmet nehirde balık tutmayı sever. Gülsevim deniz kenarında ne yapıyor? Gülsevim deniz kenarında yürüyüş yapıyor. Denizin suyu neden tuzlu? Denizin suyu içindeki mineraller yüzünden tuzludur. Nehirlerin suyu içilebilir mi? Bazı nehirlerin suyu temiz olduğunda içilebilir. Şelale neden gürültülü? Şelale suyun yüksekten düşmesiyle gürültü yapar. Okyanus hayatı nasıl etkiler? O Okyanus iklim ve hava durumu üzerinde büyük etkiye sahiptir. Ahmet yazın nereye gitmeyi sever? Ahmet yazın denize gitmeyi sever. Gülsevim en çok hangi denizi seviyor? Gülsevim Ege Denizi'ni çok seviyor. Türkiye'de kaç tane deniz var? Türkiye'de dört tane deniz var. En uzun nehir hangisidir? Dünyanın en uzun nehri Nil Nehri'dir. Dünyadaki en büyük okyanus hangisidir? Dünyadaki en büyük okyanus Pasifik Okyanusu'dur. Şelaleler genellikle nerede bulunur? Şelaleler dağlık alanlarda bulunur. Deniz ürünleri nelerdir? Deniz ürünleri balık ve deniz kabuklularıdır. Nehirler nasıl oluşur? Nehirler yağmur sularının toplanmasıyla oluşur. Okyanuslarda ne tür canlılar yaşar? Okyanuslarda balıklar, balinalar ve köpek balıkları yaşar.
Şelaleyi ilk kez gören Ahmet ne dedi? Ahmet, bu çok etkileyici, dedi. Umarım verdiğimiz bu örnekler Türkçe öğrenimi konusunda faydalı olur. İzlediğiniz için teşekkürler. İçeriklerimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen.
Günlük Türkçe. Sahil, deniz temalı. Soru cevaplar. Kemal nerede oturuyor? Sahil kenarında. Neslihan hangi meyveyi tercih eder? Plajda karpuz. Deniz nasıl? Sıcak ve mavi. Kemal ne yapıyor? Denizde yüzüyor. Neslihan hangi aktiviteyi seviyor? Sahilde yürüyüş yapmayı. Hangi mevsim denize girilmez? Kış mevsimi girilmez. Kemal neden güneş kremi kullanıyor? Güneşten korunmak için. Sahilde hangi oyunlar oynanır? Voleybol ve frisbee. Neslihan nerede kitap okur? Plajda şezlongda. Kemal hangi balığı yakaladı? Levrek. Plajda kum ne renk? Altın sarısı. Deniz kumlu mu, taşlık mı? Kumlu. Neslihan hangi dondurmayı seçti? Çikolatalı. Sahilde hangi ses duyuluyor? Dalga sesi. Hangi aylar plaj kalabalık olur? Temmuz ve Ağustos. Denizde hangi sporları yapabiliriz? Sörf ve dalış. Kemal hangi meyve suyunu içiyor? Portakal suyu. Sahilde neyle serinleriz? Limonata ile. Plajın en güzel yeri neresi? Kenar kısmı. Deniz suyu içilir mi? Hayır, tuzlu. Neslihan nerede oturuyor? Sahil kafesinde. Kemal nerede uyuyor? Plajda şezlongda. Hangi mevsimde deniz daha berrak? İlkbahar. Sahilde ne yapmaktan kaçınılmalı? Çöp bırakmaktan. Plajda hangi müzikler çalıyor? Yaz şarkıları. Denizde hangi canlılardan kaçınılmalı? Deniz anası ve yengeçten.
Sahilde hangi aktivite popüler? Güneşlenmek. Neslihan ne taşıyor? Plaj çantası. Denizde ne kadar süre kalınmalı? Bir saatten fazla değil. Kemal hangi yiyeceği alıyor? Mısır. Plajda ne içilir? Soğuk içecekler. Deniz kenarında hangi ağaçlar var? Palmiye. Neslihan ne ile dinleniyor? Müzikle. Denizde kimler yüzemez? Küçük çocuklar tek başına. Sahilde hangi aksesuarlar kullanılır? Şapka ve güneş gözlüğü. Plajda en çok ne satılır? Su. Denizde ne zaman yüzmek tehlikeli? Fırtınalı havada. Kemal ve Neslihan nereye gidiyor? Sahil kafesine kahve içmeye. Kadir nerede? Kadir kafede. Emel ne içiyor? Emel çay içiyor. Kafenin adı ne? Kafenin adı Gökyüzü. Kadir hangi kahveyi seviyor? Kadir filtre kahveyi seviyor. Emel kime mesaj atıyor? Emel Kadir'e mesaj atıyor. Kafede hangi müzik çalıyor? Kafede rock müzik çalıyor. Kadir kiminle sohbet ediyor? Kadir Emel'le sohbet ediyor. Kafenin en popüler içeceği nedir? Kafenin en popüler içeceği latte. Emel ne zaman gelir? Emel akşam gelir. Kadir neden kafeyi seviyor? Kadir kafenin atmosferini seviyor. Kafede indirim var mı? Evet, öğrencilere indirim var. Emel hangi çayı içiyor? Emel bergamotlu çay içiyor. Kadir ne okuyor? Kadir dergi okuyor. Kafenin sahibi kim? Kafenin sahibi Mehmet. Emel ve Kadir ne hakkında konuşuyor? Emel ve Kadir tatil hakkında konuşuyor. Kafede hangi tatlılar var? Kafede tiramisu ve cheesecake var. Kadir hangi kahveyi öneriyor? Kadir Türk kahvesini öneriyor. Kafenin dekorasyonu nasıl? Kafenin dekorasyonu çok modern. Emel kahvesini nasıl içer? Emel kahvesini şekersiz içer. Kadir nerede oturuyor? Kadir balkonda oturuyor.
Kafeye nasıl gidilir? Kafeye metroyla gidilir. Emel hangi kitabı okuyor? Emel bir polisiye roman okuyor. Kadir hangi tatlıyı seçti? Kadir meyveli kek seçti. Kafede ne tür etkinlikler oluyor? Kafede canlı müzik etkinlikleri oluyor. Emel ne zaman kalkacak? Emel kahvesini bitirdikten sonra. Kadir ne zaman gelecek? Kadir yarım saat içinde gelecek. Kafede oyun köşesi var mı? Evet, kafede oyun köşesi var. Emel hangi müziği seviyor? Emel caz müziği seviyor. Kadir hangi sandalyede oturuyor? Kadir pencere kenarındaki sandalyede oturuyor. Kafeye rezervasyon yaptırdınız mı? Evet, Emel için yaptırdım.
Merhaba Elif. En sevdiğin yemek nedir?
Hello Elif, what's your favorite food?
Elif, meşhur Türk kebabını sever.
Elif loves the famous Turkish kebab.
Sabah kahvaltıda çay içeriz.
We drink tea for breakfast in the morning.
Kahvaltıda çayın yanında peynir, zeytin ve bal yeriz.
For breakfast we have cheese, olives, and honey with tea.
Her sabah saat onda Türk kahvesi içeriz.
We drink Turkish coffee every morning at ten o'clock.
Öğle yemeğinde meşhur kuru fasulye ve pilavını tavsiye ederim.
For lunch, I recommend the famous kuru fasulye and rice.
Fıstıklı veya cevizli baklavayı mutlaka yemelisiniz.
You should definitely eat pistachio or walnut baklava.
Bursa'nın meşhur İskender kebabını tavsiye ederim.
I recommend the famous Iskender kebab of Bursa.
Konya'nın meşhur etli ekmeği yanında buz gibi bir ayran iyi gider.
Konya's famous meat bread goes with an ice-cold ayran.
Elif, hiç en sevdiğim yemek olan sushi'yi denedin mi?
Elif, have you ever tried my favorite food, sushi?
En sevdiğim yemek pizza, seninki nedir?
My favorite food is pizza, what's yours?
Birçok yemeği severim, ancak en sevdiğim yemek spagetti.
I like many dishes, but my favorite food is spaghetti.
Elif, deniz ürünlerini sever misin?
Elif, do you like seafood?
Elif, en sevdiğin yemeğin lazanya olduğunu duydum, doğru mu?
Elif, I heard that your favorite food is lasagna, is that correct?
Ben bir vejetaryenim. En sevdiğim yemek sebze kavurması.
I'm a vegetarian. My favorite food is a vegetable stir fry.
Tatlıları çok severim, özellikle çikolatalı kek, en sevdiğim tatlı.
I love sweets, especially chocolate cake, my favorite dessert.
Elif, harika cheesecake yaptığını duydum.
Elif, I heard you make excellent cheesecake.